Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şu elimde görmüş olduğunuz Milli Piyango biletinin yılbaşı büyük ikramiyesi 100 milyon TL olarak açıklandı. Kazananın cebine 100 milyon lira gireceği ilan edildi. Bu büyük bir yalan. Milli Piyango'nun şans oyunları Türkiye Varlık Fonu üzerinden Sisal Şans'a devredildiği günden beri talihli vatandaşların kazandığı ikramiyelere %20 oranında ilave vergi geldi. Bu verginin adı intikal ve veraset vergisidir. Bu verginin adı şans oyunlarını Sisal Şans'a devreden Türkiye Varlık Fonu Başkanı Recep Tayyip Erdoğan vergisidir. Artık 7060 liranın üzerindeki tüm ikramiyelerden %20 kesinti yapılacak. Peki vatandaşlarımızın hayallerini bile tırpanlayan bu değişiklik, bu yeni vergi Milli Piyango tarafından kamuoyuna duyuruldu mu? Hayır, duyurulmadı. Türkiye Varlık Fonu bir açıklama yaptı mı? Hayır, yapmadı. Sisal Şans da şu elimde görmüş olduğunuz biletin ne önüne ne arkasına hiçbir bilgilendirme yazmadı. Bu alenen %20'lik vergiyi gizlemektir. Vatandaşları kandırmak, hayallerini, umutlarını istismar etmektir. Sayın AK Parti milletvekilleri, Milli Piyango'nun düzenlediği şans oyunu çekilişlerinde talih kuşunun tüylerini yoluyordunuz. Artık Sisal Şans'la birlikte vatandaşların bizzat kendisini yoluyorsunuz. Şimdi hep birlikte inceleyelim. Şans oyunu çekilişleri Sisal Şans'a devredilmeden önce nasıldı? Devredildikten sonra nasıl oldu? Sisal Şans'tan önce sayısal loto kolon fiyatı 1,5 liraydı. Sisal Şans'tan sonra 3 lira oldu. Yapılan zam %100. Sisal Şans'tan önce sayısal lotoda büyük ikramiyenin 6 şanslı numarasını 49 sayı içinden çekerken Sisal Şans'tan sonra 49 değil artık 90 sayı içinden çekmeye başladılar. Sisal Şans'tan önce sayısal lotoda büyük ikramiyeyi kazanma ihtimali 14 milyonda birdi. Sisal Şans'tan sonra 622 milyonda bir oldu. Vatandaşın şansı tam olarak 44 kat azaldı. Sisal Şans'tan önce 9 kez devreden sayısal loto, Sisal Şans'tan sonra sadece 5 ayda Bir değil, iki değil, 10 değil, tam 60 kez devretti. Ve bugüne kadar çılgın sayısal lotoda büyük ikramiyeyi tutturan bir tek kişi bile çıkmadı. Aynı zamanda Sisal Şans'ın internet sitesi adeta sanal bir kumarhane. Öyle bir kumarhane ki çocukları, gençleri ve herkesi kumar batağına çekiyor. Türkiye Varlık Fonu eliyle Milli Piyango'nun yerine adeta yerli Las Vegas inşa ediliyor. Sayın milletvekilleri, bir başsağlığı mesajıyla konuşmamı tamamlamak istiyorum. Hayatı boyunca tüm Türkiye'nin gönlünde taht kuran, zor zamanlarda umut olan, ancak yıllarca AK Parti tarafından tüyleri yolunan talih kuşu, Milli Piyango çekilişlerinin Sisal Şans'a devriyle 1 Ağustos 2020'de rahmetli olmuştur. Milletimizin başı sağ olsun. Saygılar sunuyorum.